Of! Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Of! Oh! <laughs> Oğlum bu şatlar ne? Ne oluyor? Let's go. Evet. Eski günlerdeki challenge'lardan birini yapıyoruz.
Evet. Duygulandınız. Duygulandınız. Evet.
Tek sandık challenge yapıyoruz. Yani atlayacağım, bir tane sandık açacağım ve sandıktan çıkan silah dışında başka silah kullanamam. O silahı kullanarak oyun kazanmaya çalışacağım. Bakalım nasıl olacak. Elimine ettiğim oyuncuların eşyalarını, yani bandajıdır, heal'ıdır, bunları alabilirim ama ilk sandıktan çıkan silahı kullanmak zorundayım. Bayağıdır bu challenge'ı yapmamıştım. Eski zamanlarda bayağı keyifli, heyecanlı oluyordu. Bakalım şimdi nasıl olacak. Umarım güzel bir şey çıkar. Mesela shotgun çıkarsa, pompalı çıkarsa güzel olabilir. AR veya SMG de olabilir. Ama pistol falan olursa biraz zorlanacağız. Şurada hemen bir kasa var. Bunu gördüm. Alıyorum ve DMR çıktı. DMR yani uzak mesafeli bir silah. Bayağı zor kullanması. Ama işlevli de. Öldük mü? Öldük.
Başaramadık abi.
Güzel, istemiyordum DMR zaten. Şurada bir sandık görüyorum, onu açacağım. İlkinde zaten DMR çıkmıştı. Bakalım bu sefer ne çıkacak? Hadi bakalım. SMG çıktı. Gayet iyi bence. Gayet iyi. Neden iyi? Hem yakın mesafe hem orta mesafede bir şeyler yapabilirim gibi. Let's go. Harika. Şöyle gidelim o zaman. Aslında bir tane chest açabiliyorum. Bari efsane chest açmaya çalışsaydım. Daha mantıklı değil mi harbiden? Allah daha mantıklı. Sana geldim. Güzel. Ver mermilerini. Silahlarını alamıyorum ama mermilerini alırım. Mermileri ne yapacaksam silahım yoksa. Nasıl bir mantık? Şimdi bu challenge'ı ilk yaptığım zaman da Fortnite'da eşyalar sadece chest'lerden bulunabiliyordu ya da sadece evlerin içinden bulunabiliyordu. Ama şu anki Fortnite'da yerlerde de çok eşyalar var. Yani alacağımdan değil ama yerde armor görürsem falan bunları alabilirim. Chest'te olmadığı sürece diye düşünüyorum. Hatta yaratıklardan da armor düşüyor. Mesela onları da alabilirim. Böyle bir şey yapsam mı şu an? Fullemek iyi olabilir. Şurada bir fight var. Oraya doğru bir gideyim. Arkalarım gibi geldi. Oyun niye bu kadar kastı şu an?
Evet, direkt atlıyorum. Beklemek yok. Silahımı alıyorum ve bam bam bam. Hadi bakalım. Ranked girdim bu arada. Burası çok güzel ya. Bir kere daha buraya atlamıştım. Harbiden çok tatlı bir poi. Burada bir chest görüyorum. O chest'e gideceğim. Şimdi ne silah çıktı gerçekten çok önemli. O chest'e gitmiyorum. Buradaki daha yüksekmiş. Daha yakınmış. Buna gidiyorum. Haydi bakalım. AR güzel güzel. Armor'la başlamak da güzel oldu. Hazır kalkan iksirimi içiyorken Fortnite'da şöyle de gerçek hayat kalkan iksirimi içeyim dedim. Evet, Dimes'in yeni çıkardığı Sour Mix. Hazırlaması da çok kolay. Ben burada hazırladım kendime bir tane. Gördüğünüz gibi Fortnite kalkan iksiri mavisiyle neredeyse aynı. Bir ölçek koyuyorsunuz şu kadar. 3 katı da su koyuyorsunuz ve buzla birlikte harika bir içeceğiniz oluyor. Üstünde de yazdığı gibi sınırlı sayıda, o yüzden tükenmeden mutlaka deneyin. Vurduğum adam şöyle mermi. Oo! Bot geldi. Güzel yani. Okeydir. O vurmuş muydum ona? Bilmiyorum. Şöyle gidelim. Nice. Balık tutabiliyoruz. Bakalım balıktan ne çıkacak? Silah çıkarsa kullanamıyoruz. Ama balık kullanabiliriz diye düşünüyorum. Güzel bir tane flopper. At oltayı. Aa bak, efsane chest var. Aslında tek chest challenge yapıyorsan efsane chest aç, değil mi? Bir açalım bakalım, almayacağım ama. Ay güzel de güzel eşya çıktı harbiden. Öyle bir şey yapılırmış yani. Aha. Güzel güzel. Yan harbiden korktum.
Çok korktum bir anda, acayip korktum.
Aha, boss kesiyor galiba. Aha. Yani ARM var sadece. Çok da bilmiyorum ne yapacağım. Anca bu tarz şeyler yapabilirim şu an. Oo. Vurdum. Güzel bir vurdum. Pot içti sonra.
Şimdi o bana gelecek. Ben pot içeyim. Ah, shotgun'ım olsa. Adama bir de 120 mermi falan harcadım galiba. Büyük ihtimal şey diyor, shotgun niye kullanmıyor diyor. Bu ruh hastası falan diyor. Oo. Mermimi sende bitirirsem ne yapacağım onu düşünüyorum ben. Aha. Yes be. Allah'a yes be. Şunu alırım. Can basma eşyası. Silah değil sonuçta. Evet, challenge'a yakışır bir fight oldu gerçekten. Böyle bir şey istiyordum. Tam olarak da istediğim buydu. Orada shotgun olsa çok avantajlı oldum. Sayı oldu aslında. Çok defa avantajlı oldum ama işte AR olduğu için bayağı bir zorluyor. Mermi sıkıntısı yaşayabilirmişim, onu fark ettim. Yani bayağı 150 mermi falan harcadım. Şimdi iki fight girsem arka arkaya silahımın mermisi de olmayacak. O çok büyük sıkıntı gerçekten. O yüzden
Sıkıntı kardeşim ya.
AR mermisi toplamam lazım. Bunlardan falan. Heh, çıkıyormuş buradan. Güzel. Mermi toplayacağım derken mermiyi bitirmem de gerçekten tam benlik hareket. Neyi patlatayım abi? Hiçbir yerde mermi yok. Yerdeki potları alabiliyor muyuz? Bence alabiliyoruz. Bu challenge'da böyle bir şey yoktu. Yerde pot bulduk mu alabiliyorduk. O yüzden aldım içtim. Olay ilk açtığın chest'ten çıkan silahla oynamak. Loot almak serbest. O zaman yerdeki eşya da loot. Değil mi? Bunların hepsi bize helaldir. Kesin burada birileri var. Oo, bayağı mermim var. Yerden aldığım mermi 400 tane falan mermi geldi. Çok iyi. İşte ihtiyacım olan harbiden buydu. Aha. Yes be. Güzel güzel bir sprey. Abi silah çok iyi harbiden. AR falan ama belki de oyundaki en iyi AR ya. O yüzden de nice diyorum. Elimden nice demek geliyor. Şurada madalyonlu birisi var. O biraz sıkıntı olabilir. Eyvah, o da benim tepeme iniyor. İşte aradığım.
Yes be. Yemin ederim çok korktum beni vuracak diye. Bayağı korktum. Ama korkmamıza gerek yok. Senin şu madalyonunu alalım. Birini öldürdüğümüzde generation veriyormuş. Çok iyi. Tamam. Keşke böyle biraz daha hareket etme madalyonu falan olsaydı daha iyi olurdu ama olsun, sağlık olsun. Hadi bak satmayayım. 3 kişi kaldı. Bu oyunu kazanayım. O kadar konuştum, o kadar ettim. Dayandım. Akıllıca oynamam lazım bir yandan. Çünkü hani millet nasıl oynuyor bilmiyorum. Ya birisi geliyor bot, birisi geliyor çok iyi oynuyor. Bende de sadece AR var. Uyanık kalmam lazım. Galiba bu da bottu. Oyunun sonu geldi. Hala bot mu vuruyoruz? Bu da ilginç. Bu arada Ranked'da olduğumu tekrar hatırlatmak isterim. Diyeceklerim bu kadar. Fortnite'da ne oluyor abi harbiden ya? Yeni oyuncu gelmiyor diye adamlar oyuna bot atıyor ve deli bot atıyor yani. Oyunu seviyoruz, tutmuyor. Başka oyunu seviyoruz, hileden geçilmiyor. Bu nasıl bir... Bu ne şimdi mesela yani? Ne tam <laughs> olarak? Ne tam olarak? Let's go. Let's go. Evet, baktım böyle olmayacak bot mod. Ben de reload girdim. Reload rank girdim. Şu anda da rankım silver. O yüzden hiç bot yok oyunda. Aynı challenge'ı da burada yapacağım. Az önceki win çünkü win sayılmaz yani. O neydi öyle yani. Heyecanla oynuyorum falan filan. Herkes bot çıktı. Epic Games'in buna bir çözüm bulması lazım. Gerçekten bir çözüm bulması lazım. İnsanın oynama hevesi kalmıyor. O yüzden bot olmadığını bildiğimiz bir Elo'da şöyle chest'i açıyorum. Haydi bakalım. Mamot geldi. Bak Mamot gerçekten ilginç bir başlangıç. Bence iyi bir başlangıç. Zor mudur? Zordur ama keyiflidir de. Ya öyle bir his veriyor bana. Yerden bulduğum potu da movement eşyasında acımadan alıyorum. Zaten challenge yapıyoruz. Beni de çok zorlamayın diyerekten yerdeki eşyalara şöyle bir göz atıyorum. Let's go. O kadar alışmışım ki chest'lere. Sürekli chest'e gidiyorum. 2 saniyede bir unutabilir mi insan ne yaptığını? Harbiden kafayı yedik. Bak burada da efsane chest var. Bir açacağım sadece, ne çıkacak merak ediyorum. Kesin pump falan çıkar şimdi. Allah, hiçbir şey çıkmadı. Hayır hayır hayır, onlar patlıyordu. Ah, tamam. Onlar patlıyordu evet. Bunu zor yoldan da olsa öğrenmem gerekiyor. Evet. Şimdi 7 mermim var. 7 mermi harbiden sıkıntı. Mermi bulmam lazım.
Teşekkürler. Sabırla bekledim. Aa, mermi yok. Ondan potları alabilirim. Şimdi mermi bulamıyorum. Öyle bir sıkıntı var. Bu da efsane chest'e gelecek bence. Abo, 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 abo. Sakin ol dostum. Sakin ol dostum. Tamam, şimdi öldüğüm için o zaman baştan bir tane chest açayım bence. Gayet mantıklı. Baştan da chest aç. Aa, şurada var açılmamış. Güzel, tamam. Her şey yolunda. Her şey sakin. Sağ mı sol mu, sağ mı sol mu? Galiba şu soldaki diyerekten açıyorum. Shotgun. Bak işte bu ilginç. Tek mermili shotgun bayağı bir zorlayacak. Bari auto shotgun falan olsaydı, tactical olsaydı. Ama yapacak bir şey yok. Oraya gider miyim? Gittim oraya. Sen ne yapıyorsun orada ya? Mesela koydum bir tane, hemen kaçtım hop. Bir tane daha koyar mıyız? Kazmalayacağım artık. Hayır. Öldüm.
Adam öldü.
Son şansım. Son şansım. Bir chest daha açıyorum. Bulabilirsem. Şöyle bir bakınalım. Abi adamı vuruyorum ölmüyor. Vuruyorum ölmüyor. Harbiden zor. O zaman şöyle gidelim. Bak burada chest var. O chest bu chest mi? Hadi. Pump. Harika bir chest. Harika bir chest. Win geldi. Let's go diyorum. Hemen çıkan potu da içelim şöyle. Yapıyı da kasıyorum. Pump varsa başka bir şeye ihtiyaç yoktur diyerekten yerden bulabildiğim materyali topluyorum şu an. Oo. Bayağı bir şey çıktı ama chest'ten çıktığı için onları almıyorum. Nasıl bu kadar çok eşya çıktı onu da anlamadım ama. Hayırlısı. Burada birileri var. Belki onları arkalarsam şuna yılanlayabilir miyim? Harika, harika. Şunu attım. İçime sinmedi zaten. Yerden almıştım ama yine de chest'in önünde duruyordu. O yüzden attım. Tamam, güzel. O adamı çıkarmamız çok iyi oldu. 9 shotgun mermisi biraz sıkıntı olabilir harbiden. Harika diyorum. Var mı shotgun mermim? Herhalde. Oo tamam, 56. Çok iyi. Devam. Oo sniper. Oo ateş etmedi benim yine. Yine benim ateş etmedi. Açtım o kadar.
O ne oğlum? Aha. Hayır ya. Hayır ya. Çok iyi oynadım lan. O kadar iyi oynadım. O kadar iyi oynadım. Ya bir canı vardı adamın. 4 canı varmış adamın. 4 canı varmış. Egzotik oto shotgun var adamda. İlk defa görüyorum. İnanılmaz, inanılmaz. Ah o bende olsa o silah. Fena olabilirdi. Adam da iyi oynuyordu. Güzel, güzel. Next game. Evet, Legendary Royale diye bir şey geldi. Tüm chestler rare diyor, nadir diyor. Böyle bir şey var mıydı az önce bilmiyorum ama. Allah Allah. Dur bakalım.
Allah Allah.
Yani chestler hepsi. Aa aynen. Şu chestlerden hepsi. Şunu ilk ben açacağım gibi geliyor. Hadi bir pump. Mammoth pistol. Bak. İşte bu ilginç. İşte bu ilginç. Bana gelme. Of! Aman Allah'ım. Aman Allah'ım. Şu an oyundan çıkman gerekiyor. Acilen oyundan çık. Tekrar doğmayı bekleme. <laughs> Falan. Ama gerçekten hayatta kalma içgüdülerim beni kurtardı orada. Adım canı birdi. Nice. Harika. Harika. Mammoth'tan devam. Şurada da birisi var. Slurp tankını kuruyor. Hayır.
Hayır.
Adam hala ağacın üstünde mi ya? Ya da biri mi geliyor? Nice abi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Aslında yapabileceğim en mantıklı şey böyle oynamak. Saklanıp pozisyon alıp vura vura ilerlemek. Şimdi 8 mermim var. Bir de öyle bir sıkıntı var. Mammoth'ta ne kullanıyor? Sniper mermisi kullanıyor. Eyvah eyvah, hadi bakalım. Ammo kutularını açabiliyor muyum? Yine çıkmadı. Ben açmayayım yine de. Ki bu challenge'da da böyle normalde yani. Bir tane bir şey açıyorsunuz. Bir daha hiçbir şey açmıyorsunuz. Fena bakıyor bana.
Ah be oğlum. Ah be. Bu mermileri harcamamam lazım. Gerçekten sıkıntı. Şöyle evde gezelim bakalım. Yerde bir şeyler var mı? 4 mermim kaldı. Mermi biterse emo kutusu açarım ama. Yapacak hiçbir şey yok. Mermisiz de nasıl oynayayım oyunu ya? Mermisiz kazanma challenge. Yok anasını hikayeymiş. Lütfen mermin olsun ya. Vallahi yok. Eyvah eyvah. Ben şu emo kutusunu açıyorum. Bunu da açıyorum. Zaten mamot kullanıyorum sadece. Güzel, tamam, buradan 2 mermi çıktı. 2-3 mermi. Güzel. Bunda bayağı bir loot var. Aman Allah'ım yani. Ne isterseniz var. Pump var. Ay şunları ne almak isterdim şu an. Şunu alıyorum ama. Tamam. Mermi problemim galiba çözüldü. Tüh. Aha vurdu. Of! Oy oy oy. Aman Allah'ım. Aman Allah'ım, hiç beklemediği anda. Gerçekten güzel geldim, girdim.
Ya her şeyin arasına giriyorsun Rasim ya.
Ama şok oldum
Hadi bakalım. Ah ölmedi. Ah! Ölmez şimdi o değil mi? Oh! Aha! Oğlum bu şatlar ne? Ne oluyor? Aman Allah'ım ya Rabbim. İmana geldim şatlardan sonra. Dilimden Allah düşmüyor. Oo. Sakin ol dostum. Bir şat yedi kaçtı hemen. Ben de o sırada hiç bakmıyordum ekrana. Tüh. Aa, kapanmadan sıkıyorum diye mi öyle oluyor acaba? Oo. Oo. Başaracaksın dostum.
Abi bir canı var diye, bir canı var diye kazmayla geldim. Adama AR ile koşuyorum, mamutumu alıyorum. Yok böyle bir şey. Bir canı var diye kazmayla geldim. Ya yapma. Hiç silah almıyorum. Direkt AR'mle koşuyorum adama. O mamutu geri alıyorum. Ya da chest açacağım. Ama oyunun bu safhasında chest yok biliyorsunuz. Abi yapma. Ne olursun yapma ya. Ne oyundu ya. Hayır ya. Tamam, son silah AR'ymiş gibi yapacağım. Çünkü chest yok etrafta. Ya da var mı? Aa, şurada chest var. Tamam, şöyle gidiyorum. Çok güvendim kendime herhalde. Gittim. Hani tüm chestler bu arada nadirdi. Oo. Oo. Böyle bir şey hiç beklemiyordum bu chest'ten. Hakkını bunu da vermek lazım. Teşekkürler böyle bir AR için. Rakibin de canını azalttık. Oradan kaçmayı başardık. Bu AR çok zor abi kontrol etmesi. Öyle bir sıkıntısı varmış. Ben çözdüm bunu. O zaman şöyle yapma bunu. Buna yapabileceğim hiçbir şey yok. Buna yapabileceğim var ya hiçbir şey yok. Güzel oyundu ama güzel şartlar vardı. Bu da böyle bir video olsun. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye. Peace.